Yer çok tuhaf bir yer zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilinmeyen kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar yollara düştük ve yeni bir paranormal vaka araştırmasına doğru gidiyoruz. Yine uzun bir yolumuz vardı önümüzde. Yine her zamanki gibi Furkan şu an gözükmüyor gerçi.
Selamlar arkadaşlar.
Ve ben Fatih.
Merhaba arkadaşlar. Ama çok gözümü alıyor. Arkadaşlar yola revan olduk. Bir iki iki buçuk saatlik bir yolumuz var. Yine yaklaştığımız zaman çekimlere devam edeceğiz.
Yolculuğun ardından nihayet yakınlaştık gitmeye çalıştığımız yere. Yani haritadan baktığım kadarıyla takriben bir on on iki kilometre yolumuz var.
Ve gördüğünüz gibi yan tarafta mısır tarlaları. Sağda mısır tarlası, solda boş araziler.
Sokak lambaları, bu son köy sanırım. Burada bitiyor artık.
Aynen.
Ve bundan sonra herhangi bir yerleşim yeri yok arkadaşlar. Buradan karanlığa doğru yol alıyoruz artık. Sanırım yaklaştık. Olayların yaşandığı iddia edilen yere arkadaşlar. Hala araçtayız. Evet arkadaşlar, ee, buradaki evin bulunduğu yer düz bir arazide bir tepe var. Tepecik daha doğrusu. Şu an o tepeye doğru tırmanıyoruz.
Burası otuz derece var mı?
Yani yaklaşık bir otuz derecelik eğim. Bu arada bu bölge, kısa bir bilgi vereyim. Roma nekropolü mevcut. Şu anda da arabayla üzerinden geçtiğimiz her yer ve kenarda da e, bazı çok eski mezarlar mevcut burada arkadaşlar.
Zaten defineciler her yere
E, bunların zaten görüntülerini şimdi bulabilirsek mezarlarında yayınlayacağız. Ve mezarlar çok eski, Roma döneminden kalma mezarlar, mezar taşları e, olduğunu söylediler. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Bilinmeyen kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Bilinmeyen ekibiyle berabersiniz. Yeni bir paranormal video araştırmamızda şu anda bulunduğumuz bölge Roma nekropolünün üzerine yapılan binalarda yaşanmış paranormal olayları incelemek için buraya geldik. Arkamda görmüş olduğunuz binalarda yaşanan olaylar akıl almayacak derecede korkunç, esrarengiz ve paranormal. Bizim burada olma amacımızı biliyorsunuz. Bu vakaları incelemek üzere buradayız. Her zamanki gibi Furkan ve ben Fatih'le beraber burada iddia edilen olayların gerçek mi yansıttığını veya söylenti mi olduğunu burada bu gece hep beraber göreceğiz. Evin girişi arka taraftan,
Şu aşağıya bir baksa mıydık?
aşağı derken zemin kata.
Şurada bir oda gibi bir şey var.
Arkadaşlar burası yaklaşık dört beş yıldır kullanılmıyor ve buradaki yaşanan olaylar çok eski, böyle yüz yıl önce, elli yıl önce, daha önceki araştırma yaptığımız yerlerdeki gibi değil. Burası çok yeni bir yer. Yaşanan olaylar çok taze ve çevre halkı buraya kesinlikle adımını atmıyormuş. Bizim yaptığımız araştırmalara dayanaraktan söylüyoruz bunu. Ve buraya gelmeden birkaç gün önce de e, bize ulaşan arkadaş bunları bize anlattı. Teyit etmek amaçlı biz de araştırdık. Gerçekten böyle bir durum var burada. Şimdi evin içine gireceğiz. Alt katları inceleyeceğiz. Bakalım, Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Herhangi bir durumla karşılaşacağız mı? Hep beraber göreceğiz. Hatta e, bugün on dokuz Eylül, on dokuz Ağustos pardon. on dokuz Ağustos iki bin on yedi. Birazdan da kısa da olsa telefon çekiyor. Burada bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Ee, belki de yaşayacağımız olay canlı yayına da yansıyabilir. Şans tabi. Çekimin tamamında canlı yayın yapma şansımız yok. Sadece bir kısmını canlı yayın gerçekleştireceğiz. Zaten bu videoyu şu an izliyorsanız bütün olaylara şahit olacaksınız. Buradan başlayalım.
Buradan başlayalım.
Arkadaşlar bu sopayı da getirdik. Ee, silah da var yanımızda fakat arabada bıraktık silahları. Sopayı getirme amacımız şimdi burada çok fazla çakal, kurt, ayı gibi yabani hayvanların olması. Şu an öyle bir şey burada sezmedik. Ama biz her ihtimale karşı yine de bir sopa olsun dedik elimizde.
Ama yılan, yılan var galiba.
Yılan gibi yabani hayvanlar da var burada.
Burası çok yoğun bir nem var şu an burada.
Rutubet.
Şu ışığı da açalım şöyle. Rutubet mi bu?
Çok rutubet var.
Rutubet, nem kokmuş burası. Uzun zamandan beri kullanılmamasından dolayı.
Burası büyük bir ihtimal müteahhit odası gibi.
Burası harbiye mi? Harbiye mi? Ya da burasını yapmışlar, kullanmamışlar gibi bir durum var şu anda. Birkaç eşyalar var yerde. Dediğim gibi arkadaşlar, olay burada çok yeni yaşanmış. dört beş yıl ön, dört beş yıldır burası kullanılmıyor. Ee, elektrik saatleri gördüğünüz gibi her yer yeni. Şu ana kadar karşılaşmış olduğumuz ilginç bir durum yok.
Yani burada bir şey yok. Arkadaşlar sonra hani burası çok yeniydi, burada bir şey falan demeyin.
Burada her şey normal. Zaten ee, bu binanın özellikle yukarıda bir odadan bahsettiler. Genellikle olaylar o odada yaşanıyormuş. Biraz sonra o odaya da çıkacağız tabii.
İki binayı gezeceğiz bu arada.
Yani diğer yan bina var. Oraya da gireceğiz. Şimdi yan tarafta var ya.
Abi burada çok bina var ya. Komple terk edilmesi çok saçma değil mi?
Anlatılanlar doğru demek ki. Komple burayı terk ettiklerine göre yeni binaları neden terk etsinler? Arkadaşlar burası mutfak. Ses mi öyle?
Havai fişek patladı. Bir yerde düğün var ya.
Çok uzaklardan geliyor.
Ha burası burası da açık Fatih.
Burası.
Buraya, bu binaya girebiliriz.
Gel kamerayı çıkar oradan.
Bir dakika netleştireyim şunu.
Açıyorum kapıyı.
Bismillahirrahmanirrahim. Aç abi.
Sen önden gidecek mi? Gideyim mi?
Sen ne oluyor ya? Sen bana bak bir dakika.
Yapma böyle ani hareket.
Bir dakika sen ilk önce şurada bir baksana. Bir canlı yayını açalım. Ben hem buradan çekip hem canlı yayını açmanın anlamı yok. Sen canlı yayını aç.
Canlıyı ben telefondan açacağım.
Sen aç. Öyle yapalım o zaman.
Canlı yayını yukarıda yapmaya karar verdik arkadaşlar. Çünkü asıl olayın yaşandığı yerde yukarısı çünkü.
Rutubet zaten görüyorsunuz.
Tuvaletler, banyo. Burasını zaten tadilat yapacaklarmış. Yapamadan kalmışlar anladığım kadarıyla.
Bu evin kapısı da açık galiba. Yok, kapalı.
Buradan gel.
Geliyorum. Noah sen mi yapıyorsun?
Ben bir şeye bastım.
Sim kart var burada.
İşte bak burada zaten çalışma yapıyorlar alt katında. Şu sopa elimde fazlalık oldu. Evin içinde zaten gerek yok.
Burada ne var?
Şu ana kadar karşılaşmış olduğumuz herhangi bir durum yok.
Kapı kilitlidir. Buradan çıkamayız.
Burada herhangi bir durum yok arkadaşlar. Burası ne ya?
Kiler. Aynen. Araba var. Yalnız farkında mısın bilmiyorum. Liyetli köyündeki şu ölüm sessizliği var ya.
Burada da aynısı.
Aynen öyle.
Çek bakayım beni.
<laughs> O ne be? <laughs> Aksakallı dede gibisin aynı.
Arkadaşlar üst kata çıkacağız. Ee, biraz burada
Işığı bana tutma istiyorsan da ben gölgem çıkmasın.
moral toplamak istiyoruz. Yani bahsedilen olayların hepsi üst katta yaşanıyor ve özellikle bahsedilen bir oda var. Tam olarak hangi oda olduğunu bilmiyoruz. Söylenen zaten eve girdiğinizde hangi odanın özel olduğunu anlarsınız dediler.
Şimdi hep beraber yukarı çıkınca zaten o odanın, iddia edilen odanın, bize anlatılan odanın hangisi olduğunu e, göreceğiz. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez. E, ama herhangi bir görüntü veya bir ses, bir işaret yakalamak adına şu an buradayız. Ee, burada bir canlı yayın açayım mı?
Aç. Burada aç.
En azından. Yalnız ee, YouTube'dan açacağım da.
YouTube'dan aç yalnız.
Şöyle bir şey, ben çıkış yaptım ya.
Ha, bir dakika o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bu bahsetmiş olduğumuz eve giriş yapacağız ve bu bir ilk. Yine her zamanki gibi ışığı kendime tutayım. Şunu da tutsana hacı. Bu bir ilk arkadaşlar. Bilinmeyen kanalının farkı her zamanki gibi. Tabii ki şöyle bir şey de var. Sadece şunu söylemek istiyorum canlı yayında. En son atmış olduğumuz videoda biz zaten beğeni ya da like beklemiyorduk da. Ama her zamanki gibi emeğimizin karşılığını almadığını gerçekten bir kere daha gördük. Kanalımızda on beş bin kişi olmasına rağmen ne kadar çok hain olduğunu da gördük. Neyse, daha konuşmak istemiyorum. Eve doğru girişe başlayalım.
Şu, şu anda arkadaşlar neyin ne olduğunu farkında değil. İlk başta onun bir açıklamasını yapalım. Arkadaşlar şu anda vaka incelemesindeyiz. Buradan bir canlı yayın açmak istedik.
Ve bunu da yapan arkadaşlar yok hiçbir yerde. İlk defa bilinmeyen kanalı yapıyor.
Bırak bırak ben attım.
Ee, içmiş. İlk defa biz yapıyoruz bunu. Yani konuşmak da istemiyorum artık çünkü bıktım. Gerçekten bizim e, yapmış olduğumuz şeylere suistimal olduğunu öğrendik artık. Çünkü bütün video izlenmelerinde her şeyde e, bunları bariz bir şekilde görüyoruz. Yani videoyu dün attık. Ba- başka daha dün açılan kanalların dün atmış olduğu video yirmi bin izlenme olmuş. Yani biz kaç senedir bu işi yapıyoruz bilmiyorum. Bizim daha videomuz sekiz bin olmuş. Yani size videoyu yükseltin ya da şey demiyorum, artık demeyeceğiz de. Yani umurumda bile değil ama gerçekten sadece kanalımızdaki saygıdeğer insanlar için yapıyoruz bunu. Ver abi sen bana bunu.
Dur bırak bırak bırak. Ben şimdi benim telefonumu da tutmaya çalışıyorum ikisini aynı anda.
Sen benim kamerayı komple kapattın yalnız.
Tamam, buraya geçeyim, bir şey olmaz.
Ver abi bana ver. Ver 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 ver. Ver hiç uğraşma. Hadi gidelim abi. Konuşmanın da anlamı yok zaten.
Arkadaşlar şu anda
Benim dilimde tüy bitti çünkü.
paranormal vaka incelemesindeyiz. Buradan bir canlı yayın açmak istedik. Şu an ezan okuyor. Yeni geldik.
Gel şu merdivenin orada konuşalım.
Tekrar söylüyorum, yeni gelenler için şu anda paranormal vaka araştırmasına geldik. Buradan canlı yayın yapmak istedik. Yine her zamanki gibi Furkan ve ben buradayız. Sen kayıtta mısın?
Ben kayıttayım da ben şunu açacağım.
Arkadaşlar şu anda ben orayı çekmiyorum.
Açıkmış.
Bir saniye.
Elim acıdı.
Arkadaşlar burası, ben videoda uzun uzun açıklamasını yaptım. Ee, belki şu an canlı yayında olayı tam olarak kavrayamayabilirsiniz ama sadece zaten sürekli canlı yayın yapmayacağım. Ee, birkaç dakika canlı yayın yapmak istedim. Ve şu an olayların yaşandığı iddia edilen
Çekimdeyiz arkadaşlar yani açıkçası.
eve girdik. Ve kapı kilitli. Şöyle göstereyim. Açılma ihtimali yok.
Yok, kapı açılmıyor.
Örümcek ağları zaten kaplamış. Şimdi buradan ben de içeri gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar eğer burada paranormal bir vakayla karşılaşırsak canlı canlı izlemiş olacaksınız. Tabii karşılaşma ihtimalimiz de var.
Gel abi. Gel abi.
Şu an yayında mı bilemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen neredesin? Neredesin?
Ne oldu öyle ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Elim ayağım titriyor.
Yanlışlıkla kapattım canlı yayını ya, parmağım değdi. Korkudan.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi ayaklarım nasıl titriyor biliyor musun?
Ter bastı birden beni ya. Cam mı patladı?
Cam patladı.
Çekebildin mi?
Çektim.
Ben çekebildim mi bilmiyorum da. Arkadaşlar olayların yaşandığı
Benim su içmem lazım ya. Ben çok kötü oldum. Almış mıydık? Su var mıydı arabada?
su arabada var. Efendim? Neredesin? İyi misin? Bak uzaklaşalım buradan.
Bir dakika. Ah.
Şoktayım şu an ya. Su al, su.
Hepsi bana saldırıyor. Nefes alamıyorum.
Nasıl?
Diz kapaklarımın bağı çözüldü şu anda. Ben hiç bu kadar korkmamıştım yalnız.
Bunlar nasıl böyle bir şey yapabiliyor ya?
Karnıma kramp girdi.
Çekme beni be.
Bakayım gözlerine.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak. Abi hadi gidelim buradan.
Gidelim zaten. Bir daha da video çekeceğimi zannetmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Arabanın anahtarı. Arabanın anahtarı yukarıda kaldı.
Nasıl yukarıda kaldı? Emin misin? Emin misin yukarıda kaldı?
Bakıyorum.
Bak bakayım ceplerine. İnşallah öyle bir şey olmamıştır.
Ha, burada Allah. Arkadaşlar.
Şu an benim konuşmaya hiç halim yok. Sen konuşmak istersen.
Burayı çek. Beni çek abi. Beni çek, kapatalım gidelim. Sözün bittiği yer. Arkadaşlar ne kadar büyük sıkıntılar yaşadığımızı ve beni birisi aradı, kim olduğunu da bilmiyorum. Adam beni aradığında başladı bu olaylar. <clears throat> Beni niye arıyorsunuz arkadaşlar ya? Hani çekim esnasında beni konsantremi hani yok ettiniz yani. Ben orada dua okuyorum.
Zaten ondan dolayı kaynaklandı.
Ondan dolayı kaynaklandı.
Oradaki konsantrenin gitmesi
Yani canlı yayında bir olay keşke çekmeseydik, ben sana söyledim. Bak sizi orada duayı kestiğim an çığlık sesleri mi ne oluyor ben anlamadım ki yani. Sesler geliyor hala.
hala geliyor içeride. <clears throat> Aktifler içeride. Bu arada benim amacım yukarıda buradaki yaşanan olayı anlatmaktı.
Şurada dursana sen ya, beni çek. Beyaz dur, arkam beyaz olsun.
Yukarıki yalnız şu anda da ne öyle bir durumum var olayı anlatmak gibi. Ne bir şey.
Arkadaşlar olay molay anlatacak şeyimiz yok zaten.
Şu an elim titriyor zaten her tarafım zor tutuyor.
Facebook grubumuzda olay ne diye Fatih açıklar. Oradan okuyabilirsiniz. <clears throat> Konuşamıyorum, tamam kapat artık.
There is only one war that matters, and it is here.